Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün yirmi beş Ağustos iki bin yirmi günlerden salı, <clears throat> saatlerimiz on altı otuz dokuzu gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Biliyorsunuz gündüz programı Ankara'da koşulacak on koşuluk programla başlıyordu. Burada sırasıyla birinci ve ikinci altılı ganyan analizimiz oldu arkadaşlar. Sıra geldi akşam yarışları, Kocaeli at yarışları analizlerimize. Kocaeli at yarışları analizlerimize geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam, özellikle kanalımıza abone değilsiniz arkadaşlar. Kanalımız ücretsizdir. Sadece videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın yükselmesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Ayrıca yine at yarışı oynayan bir arkadaşınıza videolarımızı izletirseniz, kanalımıza abone olmalarını sağlarsanız kanalımızın büyümesinde büyük pay sahibi olursunuz. Hepinizden emeklerimin karşılığında kanalımıza destek olmanızı bekliyorum. Aynı zamanda videolarıma beğeni atarsanız, like atarsanız kanalımızın büyümesinde etkili olacaktır sevgili yarışseverler diyerek ben hepinize bol şanslar dileyerek akşam yarışları Kocaeli at yarışları analizime geçiyorum. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi Kocaeli akşam yarışları analizime geçiyorum. Kocaeli'de sekiz koşuluk bir program var. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı <clears throat> sekiz ko-, üç, program üçüncü koşusuyla başlayacak. sekiz koşuluk bir program var biliyorsunuz Kocaeli'de. dört ve yukarı yaşlı Arapların bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on altı yarışı. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı burada öncelikli ismim dokuz numaralı İstan isimli Safkan. Kalitesine güvendiğim bir isim. Taylığından beri kalitesine güvendiğim bir isim. Son yarışında özellikle çok etkili koştu. Bugün elli dört buçuk kilo sikletiyle Burak Averbak idaresinde bu yarışı kazanmasını bekliyorum. İlk şanslı isim olarak sizlere öneriyorum. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda For Rider'ın tayı sekiz numaralı Çetin Su özellikle son yarışlarında yeşil ışık yaktı. Kalitesine inandığım bir isim. Bugün Mehmet Kaya idaresinde dokuz numaralı İstan'a ilk rakip olacak isimdir. Yine kaliteli bir safkan, Bilgin temsilcisi üç numaralı Özbilgin bu grupta etkili olacak bir diğer isimdir arkadaşlar. Yine sırasıyla yine takibindeki bir isim Ay'a bakan temsilcisi beş numaralı Çivici Nevzat Avcı idaresinde grupta etkili olacak isimdir. Ve yedi numaralı Deniz Köpüğü ve iki numaralı Şahin Tepesi bu grupta sırasıyla değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Yeri olan arkadaşlarım bir numaralı Saigon isimli safkanı da bir yere sıkıştırsınlar arkadaşlar.
Ve arkadaşlar Altıgan'ın ikinci ayağı, iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışta devam edecek. Burada yine kaliteli bir isim, kaliteli bir safkan, özellikle ilk yarışını tekrar etmesi durumunda iki numaralı Es Robero isimli safkan, Sayın Selahattin Çizi'ye ait Kaneko temsilcisi, gerçekten çok güzel, gerçekten çok etkili bir yarış çıkardı hayatının ilk yarışında. Bugün yine Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkacak iki numaralı Es Robero isimli safkan bu yarışı kazanabilir. Bugün birinci şanslı isim olarak veriyorum. Bu safkanın kötü koşması durumunda yine bir Toket temsilcisi, yine bir Intense Focus ya, e, torunu olan üç numaralı Junior Çınar bu safkana rakip olacak isimdir. Sürpriz arıyorsak, geniş oynuyorsak, büyük oynuyorsak yine dört numaralı Kumlubel ve sekiz numaralı Olivia isimli safkanları altılılarımıza yazabiliriz sevgili severler diyerek Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı beş yarışta devam edecek. Burada da yine özellikle son yarışlarına çok güvendiğim, çok inandığım, çok etkili koşan, ardı ardına güzel birincilikler yapan Dehere'nin torunu bir numara Erbabam. Bugün altmış bir kilo sikletiyle Nevzat Avcı idaresinde start alacak olan bir numara Erbabam'ı ben bir adım önde tutuyorum rakiplerinden. Yine iki numaralı Ahmet Beyli, özellikle E, bugün Mustafa Çiçek idaresinde etkili bir yarış bekliyorum. Pleasant Perfect'in tayı iki numaralı Ahmet Beyli'yi de ben ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bu iki safkan dışına çıkması durumunda dört numaralı Ginger ve üç numaralı Dark Power isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı dört yaşlı Arapların bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade sekiz yarışa devam edecek Kocaeli Jandarma koşusu. Arkadaşlar burada da bu gruptan çok kaliteli olan Sayın Mehmet Gündüzeli'ye ait Murat Gündüzeli idaresinde piste çıkacak bir numaralı Bestekar. Gerçekten çok kaliteli bir isim. Gerçekten bu grupta çok ön plana çıkan bir isim olmuş. Ben bu rakiplerini çok rahat geçeceğini düşünüyorum. Bir numara Bestekar'ı bugün Murat Gündüzeli idaresinde yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı dört yukarı yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı beş yarışı. Yamak iki arkadaşlarımızın da burada kendilerini kanıtlama mücadelesi olacak, birincilik mücadelesi olacak. Burada yine ön plan çıkan bir isim var. Burada kaliteli bir isim var.
Perfect Storm'un tayı iki numaralı Perfect Runner Muhammed Bir Bilgin idaresinde benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine dört numaralı Sideli özellikle son yarışlarında çok etkili koşmaya başladı. Çok güzel yarışlar çıkarmaya başladı. Ben dört numaralı Sideli'yi de bugün Ahmet Özçelik idaresinde iki numaralı Perfect Runner'ın kötü koşması durumunda ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bir numaralı Kızıl Dev burada ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli diyorum. Ve Altıgan'ın son ayağına geçiyorum. Altıgan'ın son ayağına geçmeden önce şunu ifade etmek istiyorum. Arkadaşlar altılı ganyan analizlerimden sonra yine ufak altılı ganyan analizlerim olacak. Bu analizlerimi dinlemek istiyorsanız e, az sonra son ayak analizimden sonra ufak altılı ganyan analizim olacak diyerek altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın son ayağı dört yukarı yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı dört yarışıyla kapanacak. Burada öncelikli ismim özellikle Green Gönen temsilcisi Tayland'daki yarışları anımsatan bir yarış yaptı son yarışlarında. dokuz numaralı Indian Lady tam mesafesinde koşuyor olup bugün yine bu koşuda etkili olacak isimdir. Birinci şanslı isim olarak sizlere öneriyorum. Yine son yarışlarında etkili yarışlar çıkaran Toruk Makto temsilcisi bir numaralı Boss the Potion isimli safkan Burak Akça idaresinde yine etkili koşacak isimdir. Bugün bu yarışta yine iki numaralı Obrada bir türlü istimlerini veremese de kalite kalitedir diyoruz. Bugün Mehmet Kaya idaresinde yine Royal Abjar torunu Lionheart temsilcisi iki numaralı Obrada'yı da ilk üç safkan içerisinde bulunduruyoruz. Yine yedi numaralı Strata özellikle Tayland'da çok beğenimi kazanan bir isimdi. Safkan bozuldu ama son iki yarışında yine yeşil ışık yaktı. Bugün yedi numara Strata'da İsa Yıldırım idaresinde etkili olacak bir diğer isimdir. Yine sürpriz arıyorsak üç numaralı Ova Kartalı ve dört numaralı Ak Diamond isimli safkanları sırasıyla değerlendirebiliriz ve ufak altılı ganyan analizime geçeceğim. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak. Altılı ganyan ilk ayağında ben dokuz numaralı İslam isimli safkanı banko olarak değerlendirmek istiyorum. Tek tuttuğum bir isim. Yine altılı ganyan ikinci ayağında iki numaralı Esreboro, üç numaralı Junior Çınar, dört numaralı Kumlubel ve sekiz numaralı e, Olivia şeklinde değerlendireceğim. Esasen öbür kanalda verdiğim altında e, burada iki numara Esrobero'yu tek vermiştim. Ama sonuçta çatı bizim çatımız arkadaşlar. İki farklı oyun olmuştu. Öbür kanalında da analiz verdim az önce. Okan Güner at yarışları tahminlerinde. Yine orayı da dinlemek isterseniz oradaki altılımda, ufak altılımda görebilirsiniz. Biraz farklı yapacağım çünkü arkadaşlar bunu. Ve Altıgan üçüncü ayağında üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı beş yarışında Bir numaralı Erbabam ilk şanslı ismimiz. Yine iki numaralı Ahmet Beyli, dört numaralı Ginger ve üç numaralı Dark Power isimli safkanları sırasıyla değerlendireceğim. Burada da bir bonus isme yer vereceğim. beş numaralı Black Power isimli safkanda bonus isim olarak değerlendiriyorum. Ve yine Altıgan'ın dördüncü ayağına geçiyorum. E, jandarma koşusunda bir numaralı Bestekar bu gruptan kaliteli bir isim. Mehmet Gündüzeli idaresinde bu grubu uzak geçmesini bekliyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı dört yukarı yaşlı İngilizlerin bin dokuz mesafe kum pistte koşulacak şartlı beş yarışı yamak iki arkadaşlarımıza ait koşuda iki numaralı Perfect Runner ilk şanslı ismimiz. Yine dört numaralı Sideli ve bir numara Kızıldev. Burayı üç safkanla değerlendireceğim. Bir safkan çalacağım buradan arkadaşlar. Ve Altıgan'ın son ayağı dört yukarı yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı dört yarışında dokuz numaralı Indian Daddy, bir numaralı Boss the Potion, üç numaralı e, iki numaralı Obrada, üç numaralı Ova Kartalı, yine yedi numaralı Strata yeterli olarak görüyorum. Yine yer alan arkadaşlarım üç numara Ova Kartalı ve dört numaralı Ak Diamond'da yazabilir. Bir de misli analizi yapacağım. Misli altılı ganyanımda dokuz numaralı İstantek olacak. Yine ikinci ayakta iki numaralı S. Robero'yu banko olarak değerlendireceğim. Üçüncü ayakta bir numaralı Erbabam, iki numaralı Ahmet Beyli ve dört numaralı Ginger şeklinde değerlendireceğim. Dördüncü ayakta bir numaralı Bestekar banko olarak yazacağım. Beşinci ayakta iki numaralı Perfect Runner isimli safkanı e, yine Sideli ile beraber değerlendireceğim. dört numaralı Sideli ve bir numara Kızıldeli ile beraber değerlendireceğim. Altıgan'ın son ayağında da dokuz numaralı Indian Daddy ve bir numaralı Boss the Potion isimli safkanlara yer vereceğim misli altılımda. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Özellikle kanalımıza destek olursanız, bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz, bir abone de siz kazandırırsanız hepinize minnettar kalırım. Videolarıma beğeni atmayı, yorum yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizler bana destek olduğunuz süre içerisinde ben her zaman sizlerin yanında olacağım. Mutlaka at yarışı oynayan bir arkadaşınıza videolarımızı izletin, kanalımızı tavsiye edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.